Olarak Dem Tepkilerle Cumhurbaşkanı görüştü.
Arkadaşım. Rica etsem.
Şimdi adımlar sanki hızlanacakmış gibi görünüyor.
Biraz ses.
Haziran'da bu süreç bitecek gibi bir mesaj verdi Pervin Buldan İtalya'dan ve fiziki terörist başı Öcalan'a fiziki özgürlükten söz ediyor.
TV6 biraz kayar mısın? TV6.
Şimdi biliyoruz ki Sayın Bahçeli bir çağrı yapmıştı.
TV6. Kaya biraz daha kay.
Öcalan'a sen örgütü feshedeceğine dair açıklamayı yap, umut hakkından yararlan şeklinde. Bütün bu, bir de Adalet Bakanı ile bu hafta görüşecek Demirler, yasal görüşmeleri, daha doğrusu adımları görüşeceğiz dediler. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bir dönem askıya alındığını zannettiğimiz sürecin yeniden hızla yaşama geçirildiğini görüyoruz. Bunun ne zaman olduğuna dikkat çekmek lazım. Okyanusun ötesinden Amerika Birleşik Devletleri'nden Trump, ben Tayyip Erdoğan'ı severim, bilirim ki o da beni sever dedikten sonra sevgiler depreşti ve karşılıklı olarak verilen sözlerin yerine getirilmesi noktasında bir takvim işletilmeye başlandı. İtalya'da bir etkinlik düzenleniyor ve bu ses İtalya'dan geliyor. Daha önceden de Abdullah Öcalan canisi Suriye'den çıktıktan sonra biliyorsunuz İtalya'da ikamet etmişti. Orası bu kabil işlerin yapılması için elverişli bir siyasi alan. Pervin Buldan'ın söyledikleri beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü ben Abdullah Öcalan'ın ulaklarıyla meşgul değilim. Ama bir yöntem ve takvim veriliyor ise şayet bu yöntem ve takvimin iktidar olmaksızın işlev kazanabilmesi mümkün değil. Dolayısıyla konuşması gereken Recep Tayyip Erdoğan ve onun sözcüleridir ve ortaklarıdır. Ben Abdullah Öcalan'la ilgili Sayın Devlet Bahçeli gelsin Dem kürsüsünden konuşsun dediğinde söylemiştim. Bu Abdullah Öcalan'ın affına yönelik bir adımdır diye. Çünkü Abdullah Öcalan Çankaya ilçesinin Aşağı Ayrancı semtinde oturmuyor. İmralı'da müebbet hapsi, ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum bir hükümlü. Dolayısıyla onun meclis kürsüsüne gelmesi için önce serbest bırakılması gerekiyor. Bu Türkiye'de yaşama geçirilmek istenen kalkışmanın bir adımıdır. Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılmasına yönelik bir hukuki düzenleme yapılacaksa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki DEM Partisi'nin milletvekili grubunun sayısı buna yetmez. İktidar ve iktidar ortağı bu işin neresindedir? Öncelikle açıklanması gereken odur.
Bu kalkışmanın neresindedir?
Bu kalkışmanın neresindedir? Ve bunun hep dış merkezli işler olduğunu söyledim. Ve yine ona bağlı olarak bir takım taahhütlerden kaynaklandığını ifade ettim. Görülüyor ve anlaşılıyor ki söylediklerimizde haklı çıkıyoruz. Millet sesimize kulak versin.
Ben dün Konya'daydım. Konyalılara sordum böyle bir şeye izin verecek misiniz diye. Hayır cevabı verdiler ve bu sesi hem Devlet Bahçeli'nin hem Tayyip Erdoğan'ın duyması gerektiğini ifade ettim. Buradan da söylüyorum. Binlerce evladımızın katili ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısına kastetmiş ve Türk vatanının bütünlüğüne zarar vermek amacıyla terör örgütü inşa etmiş birinin hala örgüte tutuklu olduğu, hükümlü olduğu yerden önderlik etmesi ve bu ülkeyi yönetenlerin o alçağı hala önder kabul etmesi bizim tarafımızdan kabul edilebilir değil. Şimdi söylüyorum, bir tarafta millet, diğer tarafta hükümet. Hodri meydan.